Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Road 96 oynuyoruz. Hatırlarsanız en son işte bu Sonya ablamızla görüşmüştük. Hükümetin kanalı olan GNN'de çalışıyordu. Bizi buraya kadar getirmişti, bırakmıştı sağ olsun ama hani biraz da kıllandı bizden tabi, sevmedi bizi çok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şurada bir şey var. Aa yok, gidilmiyor buraya. Arkaya gitmeye izin vermiyor anladığım kadarıyla. Tamam, yola çıkabiliyor muyuz? Yola da izin vermiyor. İlla düz koş diyor. Koşalım. Lan? O ses neydi öyle? Polis arabasına gitmemiz gerekiyor galiba anladığım kadarıyla. Gidelim. Fena yoruluyoruz ha. Flores. Arkadaşlar iki tarafa da şey olmayacağım ben. Yorumlardaki mesajlar üzerine düşüncem o yönde. İki tarafa da salça olmayacağım ben. Sadece kaçmaya odaklanacağım. İki tarafı da karalama çalışmasına devam edeceğim.
<sighs> No good! Flippin' tire.
Fanny. Selamünaleyküm Fanny ablacığım. Dünya fani diyorsun ha. Her şey yolunda mı diyelim?
Just some car trouble, kid. What are you doing out here? A walk? With that backpack, Peach Fuzz? Uh-uh.
Tüysüz mü?
Tell me the truth.
Abi %82'den.
You're lying, Peach Fuzz. Now, come here.
Gelmiyorum.
Yep, you're smarter than I thought. What are you doing out here? You changing the subject on me?
Hayır hayır.
Well, if you got any advice, I guess it wouldn't hurt to hear it. Oh, yeah? Then have at it, kid.
Hadi yapayım. Ver. Oy, fena çıkarırım ben.
What are you? A tire whisperer?
Tabii ki de. Lastiklere fısıldarım abla. Yedek lastik tak. Ha.
Hey, don't stop there. The pump's behind you.
Ha, buradaymış.
You know, you remind me of my son. He's always fixing things. Always breaking things, too.
Here.
Yeter. Sibop kapağı. Tık. Çok güzel ayarladık.
Thanks a lot, kid. Gotta say, I'm impressed.
Eyvallah. Evet.
Just my luck. Come on, follow me.
Başka ne var ablacığım?
Yes? Of course I have thoughts. Not really, sorry. Your preferred candidate's been noted, kid.
Senator Polaris.
You could say that, yeah.
Ters giden bir şey mi var?
You could definitely say that. With you? That's all right. No offense.
Abla niye küçümsüyorum?
Yeah, maybe you're right.
Anlat abla.
It's just that my son, my adopted son, ran away.
Evet. Nedenini sor.
I knew something that he didn't. A secret.
Nedir ablacığım?
And when I told him, he got upset. I told him who his biological parents were. Or as much as I know about them anyway. Dangerous people, kid. Very dangerous. They were members of the Black Brigades, the terrorist group responsible for the attack at the Wall.
Ulan biz de yapıyorduk onu. Anlıyorum diyelim.
You know about the attack in 86, right?
Vallahi bilmiyorum. Evet diyelim.
That's the day I met my son. Yeah, I was working security, hired to protect Tyrak at the Wall's opening ceremony.
Tyrek'i koruyorsun.
Everything was going fine until it wasn't. I barely saw the truck before it crashed into the mountain.
Hı.
Just a flash. Next thing I knew, rocks were falling on the crowd. It was awful.
Oha.
You have no idea. The screams.
Everything was just so terrible. At some point, I looked down and there was my son, silent, covered in dust, looking up at me. Maybe I shouldn't have, but I picked him up and brought him home with me. I just had to make sure he was going to be safe. I had to. I looked in the papers for months after, searched the missing children reports every day. There was nothing. It's not unusual for brigades to cut ties with family.
Abi acaba bu neydi o çocuğun adı? Onun mu annesi bu?
Truth is, I think they're dead, kid. Killed by those rocks. What other explanation is there?
Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
I guess I deserve all this.
Evet.
I kept the truth from my baby.
Ayıp.
Thanks, Peach Fuzz.
Lan bana tüysüz deme, döverim seni.
I appreciate you saying that. I do.
Central to Unit 2, do you copy? Over.
I should get that. Look, kid, I don't know what you're up to out here.
Ben de geleyim mi?
Just promise me something.
He. Nedir?
Turn around and go home, okay? Your parents miss you.
Ben de geleyim mi abla? Lan beni bıraktın gittin mi? Tamir ettim ya. Otostop çekelim. Otostop çekiyoruz. Ne oluyor lan? Kim lan bu? Aa, otostopa kimse şey yapmadı. Otobüs için ödeme yap. Yapmam ya. Yürürüm kardeşim. Yol boyunca yürü ya. İlla ki bir tane Müslüman evladı buluruz. Oha, 30 kilometre yürüdük. 40 kilometre, 50 kilometre yürüdük. Bence bu Fanny Alex'in annesi ya. Alex, Alex yapıyordu ya. Bence o. Oha, iki tane canım gitti. Benim yemek yemem lazım. Tyrek'i hiç sevmedim. Tyrek gıcık bir tip. Taksicilere geldik. Happy Taxi. Tapınaktaki hırsızlar diyor. Bakalım mutlu mu taksiciler?
You sure this place is closed, Stan?
All the lights are on. Yeah, it just leaves those on to scare criminals.
Well, didn't work.
Şu lavukların yanına gitmeyelim.
Nope.
Stan ve Mitch ile tanıştın diyor. Mısır gevreği. Abi her şey o kadar.
Ve 6 tane çocuk kayıpmış.
Stan.
You there! Want to be part of something big?
Hayır gerek yok.
Yeah, you do.
Lan?
Okay, so Mitch is casing out the place. We need to be real quiet. Really? Now shut your trap. Here comes Mitch.
Okay. From what I can tell, the place is empty.
Because this place might have some important information. There's a psycho after Sonia, and we need to protect her.
Nasıl silah lan?
Yeah, sweet Sonia's in danger.
Sonya ile kafayı bozmuş bunlar.
You could say that. <laughs>
Yeah. <laughs>
Gülüşe bak.
Kid, you're going through the vents here.
You used my lucky lockpick to get in. It's lucky because I've never had to actually use it. Okay, let's do this. But, maybe you'd like to ask us something first?
Mitch and I never do that. Petria's been good to us, making us thieves and all. But I heard smugglers can help.
Bizi hırsız yap. Oha.
Yeah, but you need real dough for that. Now come here, little buddy. Go to the end and use the lockpick.
Lockpick. Abi suç işliyoruz ya.
Now park in front of the cameras and get ready!
O ne demek lan? Ye. Al. Aa ne kazandım lan? Aa 5 dolar kazandım, güzel. Şanslıyız, kazı kazandan para çıktı. Yok oturmayacağım, başka bir şey çıkar mı diye bakıyorum. İçeceği alabiliyoruz mu? Ulan bir hassasiyet ayarlayalım dedik. Hassasiyete bak. Dur bakayım. Şunu bir tık ya 91 olsun. Heh. Daha iyi oldu şimdi. Dur bakayım. Kodu gir, hackle. Hackleyecek yetenek yok. Kodu da bilmiyoruz. Kodu nereden bulacağız?
Hadi oturalım.
Finally! I thought we'd never get in.
Stan, we talked about this. You need to work on your patience.
Kid, can you see us on the camera?
Look around. See a layout of the office?
Ne diyeceğiz ki oğlum? Hı. Ora nere lan? Cam 2. Lan sus. Resepsiyondasınız.
Like we didn't already know that. Let's do this already.
Oh no! Something's beeping.
Ne yapacağız lan?
It's an alarm! Kid, stop the alarm!
Make it stop!
Cut the alarm, kid!
What do we do, Stan?
I don't know, but I can't go back to prison.
<sighs> Thanks, little buddy.
Oğlum en son bastığım şaka mı?
Why are you thanking him? He forgot to cut it!
Stan, he's not an expert criminal like us.
Mitch, help me with this door.
Hello, this is security. We're responding to an alert. Everything all right?
Mitch, can't you pick that lock any faster?
What triggered the alarm? I see. That unfortunately happens a lot. Anyway, thank you for your explanation.
Eyvallah.
Just a second, sir. I'll also need Happy Taxi's security password. It's just protocol.
What's happening, kid?
I'm sorry, did you say something?
What do you expect us to do? We're robbers, not wizards.
No, I cannot.
Yeah, whatever, kid.
I'm waiting, sir.
Bir kontrol et.
What is the password?
Bekle lan. Sinirleniyoruz değil mi?
Hold on, there's a post-it here. Says A45 D2R CPP12. Maybe that's it.
Lan!
Thank you for your time and take care.
Oh be.
I got it, Stan.
Oh be.
Finally! What took you so long?
Lan konuşmayın lan.
You know I don't like to rush things.
Sinir oldum ya.
This is a break-in, Mitch! Look, the manager's office.
Oh, man, the door has a code. Any idea?
Try 1234.
Ya bunlar salak abi.
No.
4321?
Ya.
Nope.
Well, I'm fresh out of ideas. Kid, you're in the security room. Code must be in there somewhere. Find it.
Bu değil mi?
Hold on. Try 9999.
Dur.
That's not working. Still not. <laughs> It worked! I'm in! What the heck?
22.37 aklımızda kalsın.
Kid, are you seeing this?
Yok.
Hold on. There's tape on the camera. There.
We knew someone was obsessed with Sonia, but this is cray-cray.
Oha, bu ne?
It's him, Mitch. The psycho cabbie after her.
You two, stop!
Close the door.
Kalk lan kalk, kalkamıyorsun.
Who was that guy?
Looks like the security service sent an agent.
Lan.
Open this door immediately! Listen, you don't want any trouble. Give me the manager's office code.
Don't give him the code, kid.
We're close to finding where this creep is gonna attack.
Ne olacak lan? Abi satalım mı çocuklara?
Want to play it like that, do you?
I got it, Stan. He's gonna attack at the border, at the top of the hill.
Satmıyorum ya.
You've asked for it. You're screwed, kid.
Let's get out of here.
Sorry, little buddy.
Lan. Oo. Lan tırmanamıyoruz. Kaç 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 kaç. Otobüs için ödeme yapıp kaçalım buradan. Tüy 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 fıy. Fıydık. İyi kurtardık arkadaşlar. Bir an harbiden strese girdim ya. Kaset maset de çaldık ama yani para aldık en azından. 45 dolarımız oldu, güzel. Çok mu? Kaç gittik sınıra? Oğlum sınıra götürmedi bu bizi yani. Otobüse binmemiz hiçbir işe yaramadı. Biz araba içinde miyiz? Şu anda.
Welcome aboard, kid.
Hoş bulduk dayıcığım. Aa. Para buldum.
A couple of weeks now, but it feels longer than that. You?
Ben aynı şeyler diyelim.
Are you frightened?
Yani asla diyelim.
Sorry, but I don't believe you.
Tamam abicim, tamam.
What you should do now is rest, if you can. You'll feel better.
Hadi dinlenelim. Bir uyanıyor soymuş değil mi bizi? Oo iyi, enerjimiz doldu.
Awake, eh?
Lan? He, uyandık.
He got off while you were asleep.
Lan?
Yeah, fine by me.
Biraz daha gidelim. Acaba paramızı mı çaldı? Ne yaptı? Sınıra çok az kaldı yalnız. Aa, sınıra geldik. 9 kilometre. Double walkout.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Eyvallah. Sınıra nasıl gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Almost there. İlk defa gelmişiz Road 96. 96. yol. Oğlum bizde levye var, kullanalım işte. Kırmak için. Tekmelemek başımızı belaya sokmasın ya. İyiymiş. Daha fazla tekmelemeyeceğim. Devam. Lan dur, kayma. Koş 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 koş. Koşalım biraz daha.
Oy, mekanın güzellik peki. Dur lan. Bunlar şey. Mis gibi mekan bu arada. Müziği çalacağım burada. Fena akar da neyse. Müzik muhtemelen teliflidir, o yüzden kullanmayalım. Buraya girebiliyor muyuz? Yok. Koşuyoruz ama enerjimiz gitmiyor. Aa. Sadece kendine güven diyelim ya. Bura ne lan böyle? Buraya bir gidelim. Yol boyunca yürüyelim. Ne olacak bakalım. Sınıra geldik. Ne olacak abi daha bu kadar <laughs> ne olacak bize ya <laughs> falan diye böyle. Evet. Devam ediyoruz. Aşağı mı gidiyor? Yok, yukarı git diyor. Sınıra geldik bu arada. Şu anda sınırdayız. 0 kilometre diyor. Allahu Ekber, sınırdayız abi. Nasıl geçeceğiz? 40 dolar saklayalım. Tamam. Dur bakalım. Yemeklik bir şey çıkar mı? Şurada yesek.
Snacks and drinks? Can I help you at all? Don't know whose stand it'd be if it wasn't.
Yiyecek.
I just hope it'll actually be democratic, but I'm not holding my breath. Even if it's not voter intimidation, they have other ways of altering the results.
Tamam.
Televizyondaki ne?
Special 10-year commemoration of the collapse.
Ne yazıyor lan? Gençliği yetiştiriniz, onlara ilim ve irfan müspet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
There's some never-before-seen footage there.
He.
Oh, just proof that the government had explosives rigged on the mountain.
Tamam. Oha, içine girdik. Harbi içindeyiz şu anda arkadaşlar. Oğlum bizi burada bulurlar lan.
Security checkpoint. Yeah, a little further. Stop.
Oğlum burada dururlar ya.
What's that you got there?
It's a movement detector.
Oh, you don't need that. I'm not hiding anyone.
Then you've got nothing to worry about. Picking up something inside.
Lan?
Got something again. Hiding a teen, huh?
No, of course not. Send in the dog.
Lan? Ya keşke yiyecek alsaydım ya. Patladık arkadaşlar. Yok. Başka seçeneğim yok.
What is it, girl?
Yapma abi. Allah. Ne oldu? Oha.
It's all clear. Nothing but boxes. Pull up to the last checkpoint. Fine. Stop. Breathing scanner. Impossible to beat. Unbelievable. Starting the scanner now.
Basıyorum.
Someone's under the truck. Grab it.
Ya abi yapacak bir şey yok. Ölürdük ki öbür türlü de. Aha, hapse mi giriyor?
You've been arrested.
Lan?
No one said it would be easy to reach the border, let alone cross it.
Yapacak bir şey yok abi, geçemezdik yani. Bilerek imkansız yapmışlar. 87 gün sonra çıkarıyorlar mı? Election Day. Oha, bu nasıl bir yer? Ne oluyor lan?
But for one journey that ends, others are only beginning.
Burada tutuklandın diyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.